Estağfirullah, bismillah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Mevlana buyuruyor. Ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etsinler için yarattım. Kulluk için geldik. Adam yani el cahilü cesurun derler ya, cahil cesurdur. Cahil cesurdur. Ben diyor ister kılarım diyor namaz, ister, ister kılmam diyor. Özgürlük var diyor bu memlekette diyor. İster diyor ne bileyim e, zekat veririm, ister vermem diyor. İslam devletinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra bazı kabileler zekatlarını vermemeye başladılar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık devlet başkanıydı. Devletin başına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ebu Bekir Sıddık geçti İslam devletinin başına. E şimdi gidiyor zekat memurları, o zaman zekat memurları vardı. E, zekat ayetleriyle beraber zenginlerden zekatlarını talep ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince bazı böyle daha sonradan Müslüman olmuş kabileler, ya biz zekat vermek istemiyoruz. Yani biz namaz kılarız, oruç tutarız, yani hac da yaparız, iyiliği emrederiz, kötülükten nehyederiz ama bizim malımıza dokunma. Böyle Müslümanlar da var. Yani böyle Müslümanlar da var. Bakarsın beş vakit namazındadır, niyazındadır, elinden tesbihi düşmez. Yani bak her şey var ama zekat olduğu zaman adam boncuk boncuk terlemeye başlar. Allah yolunda infak edileceği zaman boncuk boncuk terlemeye başlar. Allah Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza eylesin, rızasına muvafık ameller yapmayı nasip eylesin kıymetli müminler. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana kulluk etsinler için yarattım buyuruyor. Demek ki bir gönderilmiş gayemiz var. Mevla onu da Kur'an-ı Kerim'de belirtmiş. Kur'an-ı Kerim'de belirtmiş. O zaman kendi kendimize şöyle diyeceğiz. Ey Ahmet, Mehmet, Ali, Mustafa, Ayşe, Fatma neyse ben bu dünyaya geldim ama bir sebebim var. Benim gönderilmiş sebebim var. Bir şey yapmam gereken bir şeyler var. Yapmam gereken bir şeyler var. Allah'a kulluk yapmaya geldim. Allah'a kulluk yapmaya, kulluğun da en büyük zirvesi, en tepe noktası beş vakit namazdır kıymetli müminler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Men salla salatel hamsi fakat şekerallah. Kim beş vakit namazını kılarsa Allah'ın verdiği bütün nimetlere şükretmiş olur. Ne büyük bir nimet. Ne büyük bir nimet.
Yani kıymetli müminler, Mevla kulum diyor, yirmi dört saat verdim sana. yirmi dört saatte uyu, çoluk çocuğunla vakit geçir, çalış, helalinden rızkını kazan, gez, dolaş, istirahatını yap vesaire. Kulum sadece bir, bir buçuk saatini de bana ayır. Bir buçuk saat, yani niçin bir buçuk saat diyorum? Bir insanın camiye gelmez, gelemese, camiye hiç gelemese, evinde iş yerinde kılsa namazları, beş vakit namazın tamamını toplasan bir buçuk saat kıymetli müminler. Bir buçuk saat. İnsan oğlunda, bizlerde nasıl bir nefis var ki, nasıl azgın bir nefis var ki, nasıl yoldan çıkmış bir nefis var ki, yirmi iki buçuk saati kendine ayırıp da bir buçuk saati Allah için kulluğa ayırmıyor. Gene de bin bir dereden su getiriyor. Ya diyor, ben namaz kılmak zorunda mıyım diyor. Evet zorundasın. Evet zorundasın.